Bunu şu şekilde alıyoruz. Kulağımızın arka taraflarına geçirmek suretiyle genişletiyoruz ve şu kısımdan büküyoruz. Hava geçişini önlemek için.
Sağ olun. Sağlıklı günler diliyorum.
Dünya genelinde yaşanan bu koronavirüs hastalığı nedeniyle belediyemizin çalışmasından dolayı teşekkür ediyorum. Sürekli haftada bir gerektiği takdirde gelip iş yerlerimize, duraklarımızda araçlarımızı dezenfekte yapıyor, maske dağıtıyor. Teşekkür ediyoruz ve seyyar dezenfekte makineleri var. Sürekli dezenfekte yapabileceğimiz alanlar kurulmuş. Yani ortalama 3 günde 4 günde bir gidip araçlarımızı dezenfekte yapabiliyoruz.
Buyurun. Sağlıklı günler diliyorum. Sosyal mesafeyi koruyalım.